Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad Karakin videosuyla karşınızdayım. Uzun zaman sonra videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere korona olmuştum, karantinadaydım. O yüzden video çekemiyordum. O biraz karantinadan çıktıktan sonra dinlenmek istedim. Buraya adam geleceğini düşünerek atladım ve geldi de. Şuradan. Hayır ya. Yine baktım, düzeldi. En son Karakin videosu çektiğinden beri belki de oynamıyorumdur Karakin. Uzun zaman sonra girdim ilk defa. Şimdi kalabalıklar. Şurası var. Bu silahsız. Bunun arkadaşları var. Duydum. Bir baygın. Arkadaşı da orada. Bu botmuş. Şuradan mermi çekeceğim. Gördüm. Selamünaleyküm. Sağ tarafımda. Lan kör oldum. Tamam, güzel bir vs 4. Var yanlışlıkla bomba. Tamam. Şimdi hemen rush'a çıkacağız. Biraz bir şeyler toplamam lazım. Adamlar patlayıcı atıyor. Şuradan bir M4'ü alayım. Bir ağrı kesici bassam şu tepeye oynayacağım. Orada bot var. Büyük ihtimalle sağda gerçek adam var. Sağdaki gerçek, soldaki bot galiba. Bu da gerçek. HS'ydi. HS'ydin göstermezsin tabi.
Sağ tepede vardı. Şunu oynamam lazım. Çok tepelik var zaten. Büyük ihtimal gözükmem. Ben çaktırmadan yattım. Nasıl bayılmıyorsun? Çok kötü sprey attım ama bayılması lazımdı. İki kişiler. Kaç tane body yedi ya? Ya kilimi çaldı. Bu farklı ekipti. Baygına bir tane vurarak nasıl kilimi çaldı ya? Bu daha demin nasıl ölmedi dediğim adam değildi bence. Aa yok, kilimi çalmamış ki. Oy. Uy. Patla ona. Patladı. Nasıl? Orada değil mi? Aa gördüm. Şu taşın arkasında. Oraya bir bomba at. Heh, molotof. Oha gördüm.
Arkam mı geldi? Şuraya oynayacağım. Nereye gitti lan? Adam nereye gitti? Ayak izi vardı daha demin. Şu taşın arkasında kesin ya. Yo. Lan bu nereye gitti? Daha demin yanından geçerken ayak izi vardı. Bir yerden pusup çıkarsa var ya. Aha. Ha altımda. Şuradan girmiş. Ben diyorum ayak izi var nerede? Ay. O adam mı? O değilmiş. Oha! O ne? E biz nane yemedik mi? Şu bir. Şu iki. Şu üç. Oy aklım çıkardım. Şu dört. Öbürü de şurada. Ah be! Lan göster lan. Aa oraya biri molotof attı, öldü. Uy ne oynadım lan. Orayı biri yaktı. Son kilo aldı. Yer altındaki adam yaktı büyük ihtimalle.
13 kilo oldu. Ağrı kişini bas. 10 kişi kaldı. Buna molotov. Ha, bu kendi mi yaktı yoksa molotofla? Olabilir. Bu galiba yanlışlıkla kendine attı molotofu. Ya bilerek attı. Arkadaşlarını öldürdüğüm için bilerek attı. Ya da ya bilerek attı arkadaşlarını öldürdüğüm için ya da yanlışlıkla bana atmaya çalışırken de atmış olabilir. Bayağıdır video çıkarmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi saat 1'e 50 geçiyor. En sonunda videoyu çıkardım. 6 kişi kaldı bir anda. Bunlardan korkmuştum var ya. Bir baktım 4 kişi birden üstüme rushlıyor. Lan dedim bu ne? Lan dedim bu ne? Sonra baktım herkes sürekli açıktan koşuyorlar. Ya dedim kolay lokmaymış. O neydi lan? Tık tık yaptım. Öldü. Çabuk ileriye gitmem lazım. Lan bunlar ne yapıyor? İkisini de aldım da bu bot değil miydi lan? Adam botun kıyafetini giymişti. Son 3 kişi burada.
17 kill. Uy. Gördüm. Tamam, sakin. Sakin, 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 sakin. Halledeceğiz. Oynuyorum lan. Gel lan buraya. Burada. Önümde. Nasıl? Ölmedi. Ya ölmedi ya. Vurdum vurdum ölmedi. 0 KD'si var. 0.8 KD'si var. Vurdum vurdum ölmedi ya. Neyse arkadaşlar. Bayağı bir güzel maç oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Toplam 2666 hasar vermişiz. 17 leş almışız. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel efsane bir maçtı. 1 vs 4'ler, 1 vs 3'ler çok güzel maçtı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.